Merhabalar arkadaşlar. Size Minecraft Pocket Edition'da Türk serverını göstereceğim sizlere. İlk önce şöyle bir internete bağlanalım. Tamam. Şöyle tamam. Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz. Buraya SG98.lbsg.net yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya da istediğinizi yazın. Games. Tamam. Şu an Türk serverındayız. Yani serverına girdik. Burada herkes Türk olmasa da çoğu kişi Türk zaten. Bak SG Kerem falan işte. Çoğu kişi söyle ne falan işte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bak ben bununla daha önce görüşmüştüm. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.